Arkadaşlar biz her topu yapıyoruz.
Havuçlu top yapıyoruz arkadaşlar. Herkese merhaba. Evet, havuçlarımız burada. Bakın, Asel havuçları çok sevdiği için havuçlu top yapıyoruz. Hem de 2 gün sonra bayram var. Bayramda güzel havuçlu toplarımız çok işe yarayacak. Hem lezzetli hem de ev yapımı, çocukların da çok sevdiği lokumlarımızı yapıyoruz. Asel, havuçları ne yapalım? Önce biz yıkadık bunları. Şimdi güzel güzel soyalım.
Ama ben yedim onu.
Sen soyabiliyor musun Asel?
Hadi yiyelim.
Nerede bakalım? Evet, şimdi Aselcik bakalım soyabilecek mi?
Ben soyayım.
Soy bakalım. Ben de sana, hayır, ters tutuyorsun. Şöyle bir soy bakalım. Yavaş, dikkatli. Evet, bakın nasıl güzel soyuyor.
Dikkatli, elimizi kesmeden.
Evet, dikkatli, evet, elimizi kesmeden. O yerim ben seni. Ama hep aynı yerden yaparsan bu havuçlar boşa gider. Evet arkadaşlar. Anneler yardım etsin çocuklarına. Aselcik de yesin tabii ki. Evet, biz hepsini soyduk. Şimdi rendelemeye geçiyoruz. Aselcik'le birlikte rendeliyoruz. Hadi Asel.
Hemen.
Çok güzel yapıyorsun. Harikasın. Bakın arkadaşlar. Çok güzel. Aferin.
Ben de yapayım anne.
Hadi yap bakalım. İstersen şunu yap. İstersen şunu yap aşkım. Hadi bakalım. Bakın çok güzel yapıyor. Gösterelim istersen. Bakalım ne kadar yapmışız. Gel. Bakın arkadaşlar, tavamıza bütün havuçları rendeliyoruz. Hadi hepsini bitirelim. Havuçların... Asel, ne yapıyorsun? <laughs> Havuç canavarı bu. Havuçların hepsini rendeledik arkadaşlar. Bakın Aselcik havucu çok seviyor. Çok sağlıklı, gözler içinde değil mi Asel?
Evet, benim karnımıza yediler. Mikropları da öldüler.
Karnımıza iyi gelir, mikropları da öldürür. Evet arkadaşlar, çok yararlı bir meyve. Evet, şimdi rendeledikten sonra Asel bir çay bardağı şekerimizi döküyor.
Hepsini düşecek.
Evet, hepsini dökeceksin. Evet, hepsini döktük. Şimdi az bir tereyağımız var.
Hadi.
Şimdi tereyağımızı da.
Hepsini.
Evet, hepsini döküyoruz. Bir kaşık kadar yeterli. Şöyle. Evet. Bu da tamamdır. Evet.
Cevizimizi koyuyoruz.
Evet, cevizimizi de katalım. Çok güzel. Şimdi biraz tarçın dök Asel'im. Şöyle güzelce bir serp bakalım.
Hepsini dökeceğiz mi bunun?
Hayır, az birazcık. Evet, serp bakalım. Yok, çok az oldu bu. Dur şöyle.
Şöyle bir kaşık kadar tarçın olsun. Yeterli. Mis gibi koksun. Tamam. Şimdi en son ne kaldı Asel'im?
Bu.
Bisküvileri.
Ben.
Evet, bisküvileri güzel güzel kıralım. Tamam mı? Şöyle arkadaşlar çok küçük şekilde. Zaten onlar eriyecek. Oh, çok güzel. Asel kar gibi, bakar mısın? Ne güzel. Harika. Çok güzel oluyor.
<laughs>
Evet. Asel yemek yapmayı çok seviyor arkadaşlar, biliyorsunuz.
Resmen.
Geçmişte yaptığımız bir sürü kurabiye tarifi, pasta, yaş pasta olsun.
Oo. Evet.
Hepsini videolarda çektik. Aferin. Hadi onları da dökelim. Az kaldı. Şöyle bir 20 tane kadar petibör bisküvi ekliyoruz.
Bunlar benim. Evet.
Evet, sonlarını da katıyor Aselcik. Ben de büyük parçaları birazcık küçültüyorum.
Ben de elimle tozlarını dökeyim.
Evet. Tozlarını dökelim. Evet, şimdi bunu kim pişirecek bakalım Asel?
Annem.
Annem tabii. Çocuklar ocağa yaklaşmıyor ama beraber pişirmeye başlıyoruz. Bakın arkadaşlar, çok güzel oldu. Hadi pişirelim.
Ay bakayım.
Hadi pişirelim bakalım.
Anne hadi bakayım.
Evet arkadaşlar.
Hala.
Döküyorsun Asel, yavaş karıştır. Asel kısık ateşte havuçları tüm harcı pişirmeye başladı.
Belki kısamıyorum.
Evet, yavaş yavaş anneciğim ben de karıştırayım diyor ama etrafa saçılıyor arkadaşlar. Evet, gel şöyle yakmadan beraber yapalım Asel bir daha. Evet arkadaşlar, erimeye başlıyor bakın.
Hayır.
Gördüğünüz gibi.
Ben de.
Şimdi bunları çok güzel top haline getireceğiz Asel'le birlikte.
Ben de. Ben de yapacağım anne. Ben seyretserim arkadaşlar.
Şimdi hazırladığımız harcı güzel top haline getiriyoruz ve Hindistan cevizine buluyoruz. Ben biraz sıcak olduğu için daha ılımadı. Aselcik de çok heyecanla beklediği için yapmaya başlıyorum. O da Hindistan cevizine bulayıp güzel süslerden katacak Asel. Nerede süslerimiz Asel'im?
Burada.
Evet, onları da üstüne katıp süs ekleyecek. Evet, bu kadar büyüklük yetiyor. Ben katıyorum. Hadi Asel bakalım.
Bebek.
Şöyle, şöyle, şöyle yap bakalım. Şu şekilde yuvarla. Evet arkadaşlar bakın.
Şöyle göstereyim. Dur dur bir dakika. <laughs> Çok yuvarlamadım.
Nerede?
Evet, şöyle ben düzelteyim. Evet arkadaşlar, bakın şu şekilde çok güzel oldu. Dur biraz daha bulayalım. Evet, Asel de süsünü, evet.
Abi yapışmış.
Yapışmış mı? Evet, süsünü de.
Kadar.
Evet, bakın arkadaşlar şu şekilde oluyor. Biz hepsini yapalım. Ay düştü Asel. <laughs> İyi batıramadın mı? Tamam. Evet, biz hepsini yapalım. Şöyle sonunu görün isterseniz. Bakın şöyle yuvarladım. Evet, Asel Hindistan cevizini buluyor. Çok mutlu şu an. Çünkü bu topları hepsini yiyecek galiba. Bu havuç canavarı çünkü. Hadi şöyle elinde de yuvarla Asel. Evet, bakın arkadaşlar çok güzel yapıyor. Evet, süsümüzü de kattık. Oh, mis gibi. Hadi bir tane daha yapalım. Arkadaşların görsün. Yemek konusunda Asel çok hamarat. İnşallah büyüdüğünde de bu şekilde devam eder. Evet. Yapıyor. Önce bula. Hı. Sonra da elini al kızım. Evet, elimizi alıyoruz. Yuvarlıyoruz Asel'im. Güzel Hindistan cevizli olsun. Evet. Hop. Çok pratik ve çok hızlı benim kızım. Evet. Bir tane al. Tamam, o yapışanları çıkartırız. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. Asel'in yaptığı. Ama ben böyle gösterince tabii ki devriliyorlar. Hepsini yapalım. Sonucu hep beraber görelim. Hepsine süsümüzden, çubuklarımızdan katıyoruz. Evet, yuvarladığımız havuçlu toplarımızı süslüyoruz arkadaşlar. Kendi gibi pembe pembe süslerini katıyor şöyle. Evet, hepsini tek tek Asel yerleştiriyor. Arkadaşlar, havuçlu toplarımız hazır. Aselcik yemeye başladı bile. Çünkü çok seviyor. Nasıl olmuş Asel'im?
Güzel.
Çok güzel olmuş. Bir numara olmuş. Çünkü Asel'in elinden oldu.
Yiyin ve yiyin. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Bunu da tavsiye ediyoruz. Çok güzel lezzetli topları deneyin mutlaka. Hoşça kalın.